Benim. Vah benim yavrularım.
Gel bakalım.
Gürçam köyünde yaşayan bir çocuk sahibi Muzaffer ve Fatma Tanrıkulu çifti 3 yıl önce hobi olarak tavuk yetiştiriciliğine başladı. Özel sektörde çalışan Muzaffer Tanrıkulu tavuk sayısının 100'ün üzerine çıkmasıyla birlikte çalıştığı işten ayrıldı. Tavuk yetiştiriciliği ve çiftçilik yapan ailenin tek geçim kaynağı tavukların yumurtaları oldu.
Aha.
Söylenmen ya.
Hı. Bunlar püsküllü.
Benim kızım. Sizi beğenmişler bak.
Gezen tavuk yumurtalarının tanesini 5-7 lira arasına satan ailenin her geçen gün tavuk sayısı da artmayı sürdürüyor. Farklı cinslerdeki tavuklar Fatma Tanrıkulu'yu evden çıktığı andan itibaren peşini bırakmıyor. Tanrıkulu'nun tavukları beslediği anlarda ise ortaya renkli görüntüler çıktı.
Hadi. Ha, aferin benim oğluşuma. Benim yetiştirdiğim böyle olur işte.
Hmm.
Ne yaptı? Uyanık bu.
Alışkın. Alışkın bunlar.
Ben veririm ama.
Oo, evet.
Hobi olarak köy hayatına tavuklarıyla bir arada olmanın insanı huzur verdiğini ifade eden Muzaffer Tanrıkulu, tavuklarının sayısını arttıracaklarını, yumurtalarını satarak geçim sağladıklarını söyledi.
Hobi olarak.
Ha,
Evet. Satmak için. Yumurta satmak için. Maliyet fazla.
ha.
Arazim bu sene buğday ekemedim. Bastırma ektik ot üstüne.
Evet. Hı.
Buğday fiyatları pahalı. Bir çuval buğday, 50 kilo buğday şu an 450 lira civarında.
Evet.
8 lira kilosu.
Bunlar da yiyor devamlı.
Evet, bunlara da organik alıştı. Organik yem veriyoruz.
Ha.
Eşi Fatma Tanrıkulu ise buğday ve arpa vererek organik şekilde tavukları beslediklerini, maliyetinin biraz yüksek olduğunu ancak başka seçeneklerinin bulunmadığını kaydetti.
Buğday, arpa.
Buğday alıyor. Allah razı olsun bu organik yapanlardan, satanlardan.
Evet.